İki kat güçlüğüm var. Kolay kolay düşmem. Neyse. Var mı gelmeye daha gerek?
Çok adam öldürüyoruz ama.
Kaç kişiler oğlum?
Bitti. Sanırım.
Bitti oldu bugün.
Var. Hı. Kanka ben ya doluyu duydum. Doluyu duydum galiba.
Evet. Sen de düşüyorsun. Benim lavuğa bakalım.
Kafa karışık. Oğlum bravo helal. Aha Ömer maşallah dedin yaşamıyor ya.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya. Nereden susuyorsun pezevenk, sus. Ne olur sus artık, dayanamıyorum artık, sus ya. Allah'ım çıldıracağım, sus ya.